Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 15 Aralık 2024 Pazar görüldüğü üzere saatler 22.30 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu ASTOR olacak. Geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmeye başlıyoruz. BIST 100'le başlayalım hızlıca, ardından Astor'a geçelim. BIST 100 endeksi 13 Aralık 2024 Cuma günü ile sona eren haftayı günlük bazda %0.66'lık artışla, son 5 işlem gününde haftalık bazda ise %0.49'luk düşüş ile kapattı. 10.125 puan seviyesinden gün ve hafta kapanışı aldı BIST 100 endeksi. Uzun süre sonra bilindiği üzere 10.000 puanın üzerinde 2 hafta üst üste kapanış yapmış oldu BIST 100. Astor'a dönecek olur isek günlük bazda BIST 100 endeksinden pozitif ayrıştı. Zira Astor'daki artış 13 Aralık Cuma günü %3,5 seviyesinde oldu. 107 lira 20 kuruştan günü ve haftayı kapattı. Son 5 işlem gününde hissede %15'e yakın primlenme görüyoruz. Yine son bir ayda da %13 civarında prim yaptığını söyleyebiliriz Astor'un. Hissede önemli gelişmeler var. Şirkette önemli gelişmeler var. Bunlara değinelim. Kapına değinelim. Gündeme gelen bir haberi var. Özellikle Bloomberg News'e düşen. Bunlara geçelim. Öncelikle şu 10 Aralık'taki ve 13 Aralık'taki kaplarını okuyalım. Ara ara videosunu çektiğimiz hisselerden biri bilindiği üzere son olarak 9 Aralık'ta çektiğimizi görmekteyim. ASTOR, HSBC ve Bank of America üzerinden gelen yüklü alım ile borsada bugün tavan zorladı videomuz görüldüğü üzere. 9 Aralık'tan sonra gelen iki kapı var, bunlara göz atalım. Yeni iş ilişkisi denilmiş. Şirketimiz ASTOR Enerji AŞ ile 26 adet gezer köprülü vinç imalatı ve teslimi için 3,5 milyon euro tutarında bir sözleşme imzalamıştır. Söz konusu işin tesliminin 2025 yılının 3. çeyreğinin başında tamamlanması planlanmaktadır denilmiş. Yine 13 Aralık'ta gelen kapına geçelim. Şirketimize TC Ticaret Bakanlığı İhracat Genel Müdürlüğü tarafından TC Ticaret Bakanlığı'na iletmiş olduğumuz başvurunun incelendiği ve yapılan değerlendirme neticesinde şirketimizin ASTOR markasıyla 5973 sayılı ihracat destekleri hakkında kararın 17. maddesinde yer alan Turquality Destek Programı kapsamına alınmasının uygun olduğuna dair resmi yazı iletilmiştir. Bu çerçevede kapsama alındığımız tarihten yani 13 Aralık 2024 tarihinden itibaren gerçekleştirilen harcama ve faaliyetlerimiz desteklenebilecektir. Turquality Destek Programı'na dahil olduğumuz Turquality projesinin amacı küresel Türk markası olma yolunda ilerleyen şirketlerin desteklenmesidir. Özellikle yurt dışındaki faaliyetlerimiz için sağlanacak destekler küresel bir marka olma yolunda ilerleyen şirketimizin çalışmalarına ivme kazandıracaktır denilmiş. Son derece önemli bir gelişme. Hayırlı olsun dileyelim hem şirkete hem de yatırımcılarına. Bununla bağlantılı bir diğer gelişme daha var. Bloomberg News'e düşen bir haber yine geçtiğimiz hafta Cuma günü, yani 2 gün önce gelen haber. Buna da Forex üzerinden göz atalım. ASTOR yurt dışındaki ilk fabrikalarını İspanya ve ABD'de açmayı planlıyor haberi 13 Aralık 2024 sabahında düştü. Yani son işlem gününün sabahında görüldüğü üzere. Bloomberg News'in haberine göre Türk transformatör üreticisi ASTOR Transformatör Enerji, enerji dönüşümünün anahtarı olan cihazların küresel eksikliğini gidermeye yardımcı olmak için yurt dışındaki ilk fabrikalarını İspanya ve ABD'ye açmayı planlıyor. 40 milyar dolarlık transformatör pazarı, elektrik şebekelerini modernize etme ve elektrikli araçlar ve veri merkezlerinden gelen artan talebi karşılama çabasında kritik bir darboğaz. Birkaç yıl öncesine kadar bir yıldan az olan bekleme süreleri bazı durumlarda 4 yıla kadar çıkabiliyor. CFO Olcay Doğan, Bloomberg'e verdiği bir röportajda Astor'un 2025 yılında İspanya'daki bir fabrikada başlangıçta elektrik dağıtımı ve tüketimi arasındaki voltajı ayarlayan dağıtım transformatörleri üreterek küçük ölçekli üretime başlayacağını söyledi. Haberin tamamının Bloomberg.com'da olduğuna dair link bırakılmış buraya. Yine haberinin devamında Amerika Birleşik Devletleri'nde de fabrika açılacağına yönelik bilgi geçilmiş. Son derece önemli gelişmeler. Cuma gününün istatistiki verilerine değinelim, ardından da hissenin AKD'sine geçelim. Hisse 13 Aralık 2024 Cuma günü gün içerisinde en düşük 103 lira 80 kuruşu, en yüksek 109 lira 20 kuruşu gördü. Bir hayli hacimli bir gün geçirdiğini görmekteyiz. Hacmine baktığımızda 23 milyon 550 bin lot hacim yapmış tahta. Bunun da TL karşılığı 2 milyar 507 milyon lira olarak gerçekleşmiş. 2,5 milyar TL'lik hacim rakamıyla borsada en hacimli ilk 10 kağıt arasında kendisine yer bulmuş ASTOR.
Hacim sıralamasına baktığımızda 13 Aralık'ta ilk sırada İş Bankası C hissesi İşçitir'i görüyoruz. Onu Türk Hava Yolları hissesi takip ediyor. Ardından Ereğli, Akbank, Yapı Kredi hissesi, Emlak Konut hissesi Ekgio ve sonrasında da ASTOR geliyor. Hacim sıralamasında Koç Holding, Turkcell, Kardemir D, Garanti Bankası hissesi Garan, BİM hissesi BİMAŞ, Tüpraş, Koza Altın hissesi Kozal, Pegasus, Şişe Cam hissesi Şişe, Türk Telekom hissesi TTCom, Sasa Polyester hissesi Sasa, Sabancı Holding hissesi Sahol, Aselsan hissesi Asels gibi onlarca büyük şirketin hissesini hacimde gün bazında geride bıraktığını görmekteyiz Astor'un. Buna da değindikten sonra kapına değindik, istatistiki verilerine değindik. Geçelim AKD'sine hisseyi kim aldı, kim sattı? 13 Aralık 2024 Cuma günü ASTOR tahtasında alım tarafında QNB'yi görüyoruz. QNB üzerinden 1 milyon 700 bin lot alınmış. Onu HSBC takip ediyor 572.500 lotluk alım ile. ALB Menkul 521-522 bin lot almış. Ziraat üzerinden 266 bin lot alındığını görüyoruz. Meksa üzerinden 265 bin lot alınmış. Diğer aracı kurumlardan da 580 bin lot alındığı görülmekte. Satış tarafına baktığımızda BOFA ilk sırada 1,5 milyon lota yakın çıkış yapmış tahtadan. Yapı Kredi'den 890 bin lot, Garanti'den 353 bin lot, Vakıf Yatırım üzerinden 329 bin lot, Ak Yatırım'dan 211 bin lot ve diğer aracı kurumlardan da 650 bin lot çıkıldığı görülmekte. Satış tarafında BOFA ağır basmasına rağmen tahtanın üzerine baskı kuramamış. Zira alım tarafında özellikle QNB ve HSBC'nin iştahlı şekilde alım yaptığını görüyoruz. Kapanış tahtasına baktığımızda da 107 lira 10 kuruşta 32-33 bin lot alım emri, 107.20'de 200 bin lota yakın satış emri olduğunu görmekteyiz. 10 kademe bazında tahtada 180 bin lot alım emri ve 10 kademe bazında 452 bin lot satış emri beklediği görülmekte. Tahtanın tamamında 1 milyon 240 bin lot alım emri ve yine tahtanın tamamında 1 milyon 780 bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. Kapanış anında ALB Yatırım ya da Alp Yatırım üzerinden satış yapıldığı, pek çok farklı aracı kurumdan da mal alındığı görülmekte. Kapanış işlemleri özellikle saat 18 ila 18.10 arasında karanlık odada son işlemler bu şekilde. Şimdi ASTOR Enerji hakkında bilindiği üzere pek çok video çektik daha önce. Son dönemin en iyi performans gösteren hisselerinden biri oldu açıkçası Borsa İstanbul'da. Özellikle son 3 aylık döneme baktığımızda hisse 70 liranın altından 65-66 lira civarından 107 liralara kadar geldi.
Biz de geçmiş videolarımıza baktığımızda özellikle 22 Ekim'de yine HSBC tarafından Astor'da tabiri caizse işaret fişeğinin geldiğini görmekteyiz. ASTOR HSBC üzerinden gelen yüklü alım ile primli gün geçirdi başlığı attık görüldüğü üzere 22 Ekim videosu. 22 Ekim'deki haline baktığımızda hissenin şuralarda yani 71 lira seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Şurada günlük bazda bir ikili dip yaptırdıklarını görüyoruz ve ardından da tırmanışa geçmiş hisse. Yine ASTOR dipten döndü, toparlanma gayretinde başlığı atmışız görüldüğü üzere 27 Ekim'de. Maalesef izlenmelerin son derece az olduğunu, 173 izlenme, 262 izlenme olduğunu görmekteyiz. Oysa ise 22 Ekim'den 27 Ekim'den bu yana üzerinden henüz 2 ay dahi geçmemiş 70 liralardan %50 primlenmiş görüldüğü üzere. Maalesef bizim yatırımcı sadece elinde bulunan hisseleri izliyor. Örneğin burada Astor'un videolarına göz atmış olsalardı belki burada belki %50 olmasa bile %30, %40 gibi bir kazanç elde edebilirlerdi. Ama biraz önce söylediğim üzere yatırımcılarımız sadece işlem aldığı hissede neden zararda beklediğini ve onda AKD ne durumda bunu merak ediyor. Astor'da 2 aylık bir zaman diliminde %50'lik primi pek çok kişinin açıkçası kaçırdığını görmekteyiz. Çünkü AKD'lere baktığımızda genellikle HSBC gibi, QNB gibi yabancı yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları alımda gördük son 2 aydır hissede ve bu kurumlar kısa zamanda %50 seviyesinde Astor'da para kazanmış oldular ve hisseyi de buraya kadar taşıdılar. Durum bu şekilde. Alan satan AKD ve son haberleri hissenin özetle böyleydi. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.